Erkeğin kadına selam vermesi var mı sünnette? Çünkü selam verirsen ne demektir? Selam vermek demek yani görüşebiliriz, yani görüşebiliriz, yani görüşebiliriz demektir. Sıkıntıya yol açar. Çok yaşlı koca karı olursa hadi idare eder. Koca karılara bile sıkıntı var. Niye? Her düşenin bir kapanı olur demiş. seksen yaşına, doksan yaşına de, diyerekten onlara da fazla selam vermeyin yani. Aşırı selam iyi bir şey değil.
Vel müminune vel müminatu ba'duhum evliyâ'u ba'dın. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin dostudur. Şöyle yorumlanamaz bu. Mümin erkekler birbirinin dostudur. Mümin kadınlar birbirinin dostudur. Hmm. Böyle değil. Böyle bir ayrım yok burada. Erkekler kadınlara selam vermiyor. Kadınlar erkeklere selam vermiyor. Bir kısmı da bunu yani güya çok bir e, muttakilik gereği olarak.
Evet, takvadan ötürü.
Ya bir birbirine selamı esirgeyen adam nasıl muttaki oluyor? Ben bunu anlamıyorum ki. Yani esselamu aleyküm demek, selamun aleyküm demek kardeşine rahmet ve dua niyazında bulunmak demektir. Üstelik Hazreti Peygamber buyurmuş ki efşü selame beyneküm sellemu ala men arifte evlem tarif. Sen tanıdığın tanımadığın herkese selam ver diyor. Aranızda selamı yayın diyor.